beetekno YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Geçen videomuzda bahsettiğimiz 5080'li bir bilgisayar toplamıştık. Bugün çok daha iyi bir bilgisayarla karşınızdayız. NCR Bilişim'in ana ofisine geldik ve harbiden milyon liralık bir bilgisayar toplayacağız.
Evet.
Baha, bizi ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Arkadaşımız Baha ve bugün bu sistemi tanıtmamızda bize yardımcı olacak. Çünkü çok özel parçalar seçildi.
Hı hı.
Özellikle şu anakarta kendisi çok vuruldu. Özellikle bundan bahsetmek istiyorum dedi.
Abi çünkü hani muadillerine baktığın zaman bu şekilde bize özellik sunan anakart çok fazla piyasada yok ki bu anakartlar zaten hani piyasada proje olarak geliyor, workstation olarak geçtiği için bize belirli özellikler sunmak zorunda oluyor. Ama gün sonuna baktığımız zaman bu tarz anakartların grafik tasarım veya film yapımcıları bazı alanlarda server için kullanıldığını da görüyoruz.
3 boyutlu böyle modelleme yapanlar özellikle.
Aynen. Hı hı.
Zaten onu da bir dipnot olarak geçelim. Bugün bu toplanan sistem de oyun odaklı bir sistem değil. Sadece tabii ki biz oyun muhabbeti de yapacağız ama burada ana odak noktamız tamamen 3 boyutlu render, mimarlık ofislerinin büyük site tasarımlarını 3 boyutlu bir şekilde en iyi, en hızlı, problemsiz bir şekilde render alabilmesi için tasarlanan bir sistem. Yani siz de zaten parçaları ve var olan değerleri gördükçe ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Yani sen diyorsun ki bu Asus Pro VS anakartı normal bir 5090-5080 takabilir miyiz?
Takabilirsin abi. Tak çalıştır. Zaten 7 tane 5.0 PCI Express ile beraber geliyor. Yani diyelim ki Nvidia'nın A6000 serisi anakartı taktın. Altında da diyelim ki 5090 taktın. Şu anda sorunsuz bir şekilde hani bu ana ekran kartını ayarlardan hani devre dışı bırakıp 5090'ı görüp hani akıcı bir oyun oynayabilirsin. Zaten bahsetmiş olduğumuz işlemci hani çekirdek sayısı, ön bellek megabaytının yüksek olması sayesinde hani bize oyunlarda da akıcılık sağlar. Ama tabii ki biz hani bu tarz sistemi kalkıp sadece oyun için toplamanızı hani önermiyoruz ki oyun parçalarıyla da harmanlanmış bir sistem oldu bu arada.
<laughs> Evet, aslında şurada sıvı soğutucumuz var.
Sıvı soğutması, evet.
Bu aslında oyun sistemlerinde de kullanılan bir sıvı soğutucu ama özel olarak bazı soket girişlerinden dolayı şöyle.
Doğru. TR4 soket. Bu arada TR4 soket TR5'le de uyumlu bir soket. Threadripper için özel olarak üretilmiş bir sıvı soğutma. 10 yıl garantisiyle geliyor bu sıvı soğutma. Hani çok önemli bir özellik çünkü sistemlerde baktığınız zaman sıvı soğutmanın çabuk arızalandığını görebiliyorsunuz. İçeride sıvı devir daim oluyor, pompanın özellikleri vesaire. Hani çok önemli detayları var. Bu yüzden 10 yıl garanti veriliyorsa bir sıvı soğutmada gerçekten hani güzel bir sıvı soğutma olduğunu anlayabiliyorsunuz yani.
Bir de zaten işlemci tarafında AMD Ryzen'ın çok önemli bir işlemcisini kullanacağımız için Ryzen Threadripper Pro 7975WX modeli kullanılıyor dostlar AMD'nin ki AMD zaten artık sıvı soğutmayla özdeşleşmiş bir model.
Evet.
En fiyat performans kasayı bile toplasan AMD işin içine girdiği zaman yüksek ısı değerlerinden kaynaklı zaten bir sıvı soğutma ihtiyacı her daim Duyuluyor ki böyle bir sistemi de zaten yani kule tipi <laughs> normal hava soğutmayla yapman imkansız.
Evet. Hı hı. Fanla mümkün değil. Onun için üretilen zaten hiçbir şey yok ama hani şurada bir dipnot var. AMD'nin bazı modellerinde, AMD çünkü bu konuda kendini gerçekten aşmış fazlasıyla.
Fazlasıyla, fazlasıyla.
Özellikle hani yeni çıkarmış olduğu 9000 serilerinde, yani baktığımız zaman 9700X mesela bir işlemci, bakıyorsun Ryzen 7 ama bir kule tipi fanla soğutabiliyorsun işlemciyi.
Evet ama bulunduğun ortam da bu çok önemli.
Çok etkili. Doğru.
Doğrudan kule tipini bence <laughs> önermeyelim de.
Ya önermeyelim ama yapabiliyorsun.
<laughs> Yapabilirsin ama siz yine bir sıvı soğutmayı abi almayı düşünün.
Yani gün sonunda işe yarıyor. Tabii evet.
Çünkü mesela geçen sizin yine bize toplarken çok yardımcı oldunuz. Ryzen 9 9955 X3D model bir gaming kasa toplamıştık.
Evet.
İçerisinde bu işlemci vardı. Bizim ofisimizde de daha önce topladığımız i9 14900KS vardı. Mesela kağıt üzerinde baktığın zaman daha uygun Intel tarafı işlem fiyat bakımından.
Hı hı.
Hatta kağıt üzerinde yine AMD'den daha iyi görünüyor.
Doğru.
Ama performansa geldiğin zaman gerçekten AMD'nin o konuda ciddi bir performans artışı var işlemci tarafında özellikle.
Evet doğru.
Her ne kadar ekran kartında henüz, daha doğrusu kendilerinin zaten üst seviye ekran kartı biraz üretmeyi bıraktılar ama işlemci konusunda AMD bence kesinlikle en iyi. Özellikle bu tarz iş bilgisayarlarında ve şu an kullandığımız bu işlemci mükemmel.
Evet.
Şimdi bu işlemcimiz dostlar, kutusunu göstermek isterdik size ama bu işlemciler piyasada tray olarak dağıtılan işlemciler.
Evet.
Şimdi Baha Bey bu en çok merak edilen konuyu, bir tray olayını bize bir anlatsın.
Ya şimdi bir son kullanıcı internet sitesine girdiği zaman ürüne bakıyor, bir işlemci satın alacak 3 tane seçenek çıkıyor. Bunlardan bir tanesine bakıyor, fiyat yüksek, bir tanesine bakıyor, düşük. Bunlar da açıklamaları geçerli yazıyorlar ama kutulu, fanlı vesaire şeklinde yazılıyor ama bazen gözden kaçabilir diye tam kodlarına bakılması en doğrusu olur.
Hı hı.
Burada mesela MPK dire diye yazılan işlemciler kutusuz bir şekilde gelen fakat dışında ekstra fanıyla beraber gelen işlemciler.
Hı hı.
Tray olarak yazılanlar yalnızca işlemci geliyor ve bu da kutusuz oluyor. Box yazılanlar tamamıyla kutu şeklinde gelen işlemcilere diyoruz.
Aynen.
Hani bu işlemcimiz de özel, spesifik bir proje ürünü olduğu için biz bu işlemciyi tray olarak bulabildik yetkili distribütörlerden.
Hı hı. Zaten box soğutuculu bir şekilde gelse de dediğim gibi her türlü ekstra zaten.
Ya kutulu da gelse zaten küçük bir kutuyla, yani içinde hiçbir türlü soğutma olmayan bir şekilde gelecek.
Aynen. Şimdi parçalara yavaş yavaş bence göz atmaya devam edelim.
Evet.
SSD'lerden başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi burada sistemi kuracağımız SSD'miz Samsung'un 999 Pro modeli dostlar. Tam modeli biz zaten ekrana yazmış olacağız. Kelime kalabalığı olmasın diye VQC bunları falan ekrana yansıtmıyorum. Bu işlemcinin en önemli özelliği galiba 7450 MB hıza kadar çıkabiliyor. Saniyede 7450 MB, hatta okuma diye not düşmüşler. Okuma seviyesine ulaşabiliyor. Bu zaten bir iş bilgisayarında ulaşılabilecek şu an en yüksek seviyelerden birisi. Galiba 8000'in üzerine ben çıkan henüz piyasada görmedim SSD.
Yani çok aynen öyle, doğru.
Yaygın olarak kullanılan.
Yani bunun da en büyük artısı aslına bakarsanız yukarı çıkanlar var mı? Var ama stabil çalışma, uzun ömürlülük açısından baktığımız zaman biz burada Samsung'u tabii ki öneriyoruz.
Hı hı. Tabii ya, bu özel olarak kullanılan parçalarda mutlaka var ama bu 990 Pro serisi Samsung'un özellikle her bilgisayara girmiş durumda şu an.
Evet.
Harbiden stabil hız verme konusu bu SSD'lerde çok önemli.
Evet.
Çünkü adam mesela buraya yazıyor. 5000 5000 veriyoruz yazıyor. Ama genelde o çalışma prensibine, çoklu dosya aktarımına veya çoklu işleme gittiğin zaman o hızı genelde koruyamıyorlar.
Evet.
Ama Samsung bu konuda bence 990 Pro serisi özellikle çok önemli. Ayrıyetten de 870 QVO serisi kullanacağız 8 TB olarak. Bu da depolama olarak kullandığımız bir seri.
Doğru. Depolama olarak kullanılıyor ki zaten dediğim gibi özel bir siparişle gelen ürün olduğu için burada en büyük şey müşteriden gelen talepler doğrultusunda ilerliyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Bu sipariş bir kasa olduğu için adam bana 12 TB lazım demiş. Şimdi RAM kısmına geldiğimiz zaman dostlar, birçok kişi burada böyle bir eleştiri yapabilir. Daha hani 64 GB benim evdeki kasamda var diyebilir ama burada olaylar tam olarak öyle işlemiyor. Kingston SRV 64 GB 5600 MHz dönen RAM'ler kullandık burada. DDR5 2R x4 şeklinde ama bu RAM'in özel bir şeyi var. ECC dediğimiz bir olay var. Aslında bu son zamanlarda hayatımıza girmiş gibi görünse de çok daha öncesinde iş bilgisayarlarında, sunucu bilgisayarlarında kullanılan bir RAM modeli. Bu ECC dediğimiz özellikle siz sunucu kurduğunuz zaman ya da kaybetmek istemediğiniz, kaybederseniz siz zarar uğratacak dosyalarınızı bellekte tekrardan geri getirebilen bir teknoloji ECC. Ayrıntısına indiğimiz zaman getirebileceği noktalar, getiremeyeceği noktalar var ama belli başlı seviyelere kadar getirebiliyor. Getiremese bile bak ben bunu kaybedeceğim, ben bunu kaybediyorum gibi uyarılarla artık bilgisayarın operatörünü uyarıyor dostlar. Yani 64 GB günümüz standartlarında aslında 3D işler içinde yeterli. RAM'e yani böyle 128, 98, 96 bu boyutlara çıkmamızın bir anlamı yok. 64 de yapacağımız iş doğrultusunda yeterli.
Doğru. Ya zaten yapacağımız iş doğrultusunda belli bir tap noktası var.
Hı hı.
O noktaya ulaştıktan sonra yapmamız gereken şey sistemi ne kadar stabil çalıştırabiliriz. Çünkü bu RAM'ler dediğimiz gibi server için, bu tarz workstation işler için özel olarak üretilmiş RAM'ler.
Hı hı. Özel üretilen RAM'ler, evet.
Ha, bu için hani bu veri depolama olayı ve daha sonrasında 7/24 çalışma, hani baskı altında %100 kullanımda çalışmada bize ne tarz, nasıl değerler sunuyor, bunlar önemli. Bu yüzden en top noktasında bu tarz ürünleri tercih etmemiz hani daha sağlıklı bir sistem ortaya çıkartıyor.
Şimdi ekran kartı tarafına geçiyoruz dostlar. Burada çok özel bir ekran kartını çıkartacağız ama fiyatı özellikle. 5000 dolar mı dedik? 5200 dolar civarındaydı değil mi? 6000 dolar. 7000 dolar.
7000. Yavaş yavaş artıyor.
Ulan her konuştuğumuzda fiyat mı artıyor?
<laughs>
<laughs> 7000. 7000 dolar.
Evet.
Yani şunu ben açıyorum o zaman.
Tabii ki.
Hiç elimde 7000 dolarlık bir şey tutmadım.
Ben de tutmamıştım. Şu an görüyorum 7000 dolarlık şeyi ilk defa.
Çıktığımız top nokta hani 5090'lardı zaten, daha üstü yok ama şu anda kullanım amacı farklı olduğu için 7000 dolarlık bir ekran kartı elimizde.
Hı hı. Yani kesinlikle tasarımı böyle yani tam zaten bunu al böyle mimari işlerde kullan tasarımı var yani.
Evet.
Kendisi bir bina gibi duruyor zaten böyle.
Ama ilk böyle 2080'ler mi 2000'ler mi tanıtıldığı zaman Nvidia bu tasarımı çok seviyor ve sürekli bu tasarımdan ilerliyor.
Aynen öyle. Gerçekten öyle. Zaten çıktığı dönem A6000 serisinin dostlar 2020 dönemi.
Evet.
2020'de 3090 ekran kartıyla beraber çıkış yaptılar.
Evet.
Özellikle internette kıyaslamalarına çok sık rastlayabilirsiniz. Hani insanlar bu tarz bir kartla oyun oynayıp oynamama konusunda hep tereddüte giriyor ama ki zaten kimse yani 5090'la daha yüksek FPS alacakken 7000 dolara bu kartı tavsiye etmeyiz değil mi?
Hayır. Ve doğru etmeyiz ki hani daha demin de bahsettiğim gibi gaming tarafında da belli bir top nokta var.
<laughs>
Ya çıkabilecek size topladığım sistemde 9950X 3D.
Hı hı. Aynen.
Baktığın zaman FPS'lerde vesaire dünyanın en iyi oyun işlemcisi. Şimdi bunun üstüne bir şey çıkamayacağın için neyi değiştirebilirsin?
Yani.
Artık görselliğe gidersin, ona gidersin.
Evet.
Ama bu ekran kartı gerçekten gereksiz olacak. Bunun yerine alacağınız top noktası 5090 olacak yani.
5090. Bana soracak olursanız yani 5090 bile artık şey seviyede yani.
Aynen öyle.
Biz 5080 ile bile şu an 4K'da 100 FPS'in üzerinde oyun oynayabiliyoruz ama işte o artık kişilerin tercihine göre de değişiyor yani.
Tabii ki. Yeterli. Tercih.
İnsan 5090 kullanmak istiyorsa kullanmalı.
Evet.
Şimdi bu A6000'in özelliği içerisinde 48 GB'lık bir bellek barındırması dostlar.
Doğru.
Bu özellikle 3 boyutlu işlemlerde çok önemli. 3 boyutlu programları kullanırken, render alırken ekran kartına binen yükü düzgün bir şekilde dağıtımında çok önemli. Mimari zaten gelişim mimarileri özellikle normal ekran kartlarından farklı olduğu için tamamen Nvidia'nın stüdyo uygulamalarında en iyi şekilde çalışan ekran kartları.
Doğru.
Çıkış yaptığı dönem 3090'la oyun performanslarını kıyasladığımız zaman aslında şey yani kafa kafaya yani 3-5 FPS falan düşük alıyordur.
Kafa kafaya.
Öyle çok abartılacak derecede düşük değil.
Doğru.
Ama tabii ki şimdiki yeni nesil ekran kartlarıyla oyun performansını kıyaslayamayız ama hala yaptığı işin çok daha iyi olduğunu söyleyebiliriz yani kesinlikle. Böyle bir ekran kartını ancak bir iş istasyonunda, bir iş bilgisayarında görebilirsiniz. Yani kolay kolay gidip de kimsenin zaten oyun bilgisayarını alacak bir ekran kartı değil.
Evet, bir de bahsetmemiz gereken bu ekran kartında en önemli özelliklerinden biri 4K, 8K yüksek çözünürlüklere çıktığımız zaman bu ekran kartının özellikleri devreye giriyor. Zaten hani gidip bir 5090'la kıyaslama yapacağımız zaman o yüksek çözünürlükler vesaire, renderlar bunlar çok işin içerisine girdiği için hani tabii ki bu ekran kartını tercih ediyoruz.
Evet.
Bu iş için kullananlara.
Evet. Şimdi bence bu ekran kartını işlemciyi besleyecek şeyden de bahsedelim. Güç kaynağından.
Aynen öyle.
Şimdi geldik bu sisteme güç verecek. Gördüğünüz gibi 1650 wattlık bir güç oluşturabilecek Thermaltake'in Power Supply'ine dostlar.
Evet. Evet, burada kullandığımız power supply Thermaltake'in power supply oldu. 1650 wattlık bir power supply.
Burada gün sonunda baktığımız zaman 80 Plus Gold sertifikalı bir power supply kullandık. Sistem çok ciddi bir şekilde elektrik tüketecek ve Gold sertifikasıyla bu elektrik tüketimi en minimuma sağlamaya çalışıyoruz.
Ve parçaların gerçekten güç tüketimi fazla.
Evet.
Normal evimizde kullandığımız 750 watt, 800 wattlık power supply'lerle iş yapamayız.
Power supply'lerden.
10 yıl dedik değil mi?
10 yıl garantisi var bu power supply'nin, yetkili distribütör garantili 10 yıl boyunca.
Ki zaten bu Thermaltake markası da bu konuda zaten bence en iyi üreticilerden birisi.
Evet. Doğru. Evet, şu anda açık hali karşımızda. Hep baktığımız bu gaming, ışıklı, RGB'li sistemlerden sonra o kadar sade ve farklı geliyor ki hiçbir şey, aynen öyle.
<laughs> Hiçbir şey yanmayacakmış. <laughs>
Hani tek hareket edecek şey fana bakıyorsun. Allah'tan sıvı soğutmayı ışıklı bir şey tercih ettik ki.
O da gaming sistemlerde de kullanıldığı için bu tarz sıvı soğutmaların hepsine zaten RGB ışıklandırmalar takıyorlar.
Aynen. Evet.
Ama bu sistemde zaten bizim amacımız ışık değil, güç abi.
Güç.
Saf güç vermesi.
Doğru.
Anakartında yani gerçekten çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Sizin zaten şu an karşınıza stok görüntüler geliyordur.
Evet.
Harbiden çok ihtişamlı duruyor anakart. Ama yalan yok şimdi, bir samimi görüşümü söyleyeceğim. Ben mesela Asus'un Z790E serisini çok seviyorum anakartın böyle tasarım anlamında. Baktığımda en çok hoşuma giden anakart modellerinden biri bu. Ama bu da güzel. Yani kesinlikle bu da güzel.
Evet. Ya hani RAM'lere bakıyorsunuz. Hani DDR2 eski nesil bir RAM'e benziyor <laughs> ama sunduğu performansa bakıyorsun. Arka planda yedek falan oluyor RAM.
Bak doğru, RAM'ler yeni gözüme çarptı. Şimdi normalde en son topladığımız kasa izleyicilerimizin hani bir önceki videoda mutlaka aklına gelecektir.
Yeşil yeşil.
XPG'nin RGB ışıklı RAM'leri bir karşınıza gelmiştir zaten.
Evet.
Burada sanki çok eski teknoloji duruyor gibi duran RAM'ler var. Ama harbiden performans anlamında bu iş istasyonu için kurulmuş mükemmel RAM'ler. Abi geçelim mi kasaya? Bence kasaya geçelim.
Tamam.
Yani ne diyeceğim bilemedim. <laughs> Direkt karşımda böyle.
Bu gaming değil, değil, değil dedik. Gün sonunda son noktayı koyduk.
Değil değil dedik.
Gerçi noktadan daha büyük bir şey bu, evet.
Yani şimdi ben bunu alan müşteri olsam eve de kesin bir tane böyle sırf şu boş kasadan bir tane daha isterdim. Böyle evin bir köşesine koymak için.
Evet.
Harbiden çok aşırı Transformers gibi ya. Böyle ne diyeceğimi bilemedim kasa hakkında.
Ya Asus burada çok büyük bir mühendislik yapmış, onu söyleyebiliriz.
Yani
Hani soğutması, evet, çok fazla detay var.
tüm parçalar, yani gerçekten çok fazla detay var ama bu kasanın sadece şöyle görünümünü konuşsak bile ön tasarımı yani konuşmayın beni izleyin derecesinde bir kasa.
Aynen öyle.
Yani keşke bununla bir gaming böyle RGB'li güzel bir sistem yapsak 10 numara durmuş. Yani kasa gerçekten çok güzel. Bahsetmemiz gereken özellikleri var mı kasanın?
Bu kasanın hani zaten bahsetmemiz gereken özelliği, en büyük özelliği dış görünüşü ve kullanılan malzemesi. Asus burada fan, özellikle fanlarda çok yüksek RPM'lere çıkabilen fanlar tercih etmiş.
Hı hı.
Burada da tabii ki sistemin sıcaklığına bağlı olarak bu dereceler yükseliyor. Soğutma anlamıyla tabii ki kasalara da baktığınız zaman bir kasada aranan en büyük özelliklerden bir tanesi mühendislik ve Havalandırmasının sirkülasyonu nasıl olacak?
Evet.
Hani burada zaten başarılı bir şey çıktığı ortada.
Kesinlikle.
Birçok bölmesi var. Birçok parçaya uyumlu. Hani aldığınız bir custom sıvı soğutmaya kadar uyumlu bir kasa.
Kesinlikle.
Çünkü baktığınız zaman bir kasa alıyorsunuz. Hani custom sıvı soğutmaya ayrı diye farklı bir kasa alıyorsunuz. Ona uyumlu diye ayrı bir kasa. Hani bütün parçalara uyumlu baktığınız zaman. Çünkü hani workstation bir anakart topluyoruz, bir sistem topluyoruz.
Evet.
Ona bile uygun bir kasa. Çünkü burada bizim soğutma olarak güvendiğimiz bir kasa. Hani Asus'un ROG serisinden ziyade belki ProArt serisi tercih edilebilirdi. Daha sessiz.
Evet, ProArt olabilirdi.
Aynen, daha sessiz çalışması amacıyla. Ama burada biraz daha hani görsellik vesaire öne çıksın. Hani sistemi biraz daha güzel gösterelim diye böyle bir kasa tercih ettik.
Kablolama kısmı bile bence gerçekten özellikle böyle farklı şekillerde kablolamaya uygun tasarlanmış kasanın yan tarafında.
Evet. Hı hı.
Görüntüler zaten stok halinde karşınıza geliyordur. Cidden tasarım harikası bir kasa diyebiliriz yani.
Evet.
Çok da fazla bu kasa hakkında konuşabileceğimiz bir şey yok ama videonun yıldızı <laughs> bence kesinlikle bu kasaya.
Bence videonun yıldızı hem bu kasa hem işlemci ve ekran kartı ve anakart ve RAM hepsi.
O 7000 doları ben 7000 ona bir yıldız diyemeyiz.
<laughs>
O zaten mekanın sahibi gibi giriş yaptı. 7000 dolarlık <laughs> ekran kartı yani.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Bu kasa dediğimiz gibi tamamen milyonluk bir kasa ama ve lakin tabii ki bir gaming sistem için tasarlanmadı.
Evet.
Bu kasayla böyle oyun oynamak istesek %100 Valorant, CS gibi işlemci odaklı oyunlarda çok yüksek FPS değerlerine çıkabileceğimizin zaten garantisi işlemcinin kendisi. Ekran kartı da 2020 döneminde 3090'la beraber çıkan bir ekran kartı. Onların da oyun performansını kıyasladığımız zaman hani yine kötü değil ama tabii ki şu an 5070, 5080 bu gibi ekran kartlarının oyun performansı anlamında çok daha iyi işler yaptığını görebilirsiniz.
Evet.
O döneme göre sıkıntı yok. Ha bu bilgisayarı sunucu için kuran adam bir gün canı oyun oynamak isterse oynayamaz mı? Oynayabilir ama tabii ki böyle bir şey ister mi?
Oynuyor.
Orası ayrı bir konu. Sizin görüşleriniz neler veya bu parçalarla ilgili bilgileriniz varsa, vermek istediğiniz tavsiyeler, ben şöyle yapardım dediğiniz yerler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki olumlu olumsuz yorumlar bizim beklediğimiz şeyler. Bu sektörde her şeye alışığız. Bu setup tamamen istek üzerine, müşterinin özel isteği üzerine toplanmış bir setup.
Aynen öyle.
Geldik abi videonun sonuna. Şöyle bir durum var. Bu sistemi bu videoda toplamayacağız ama siz toplanmış görüntülerini zaten izliyor olacaksınız. Çünkü bu normal gaming kasalar gibi kolay kolay toplanabilecek bir sistem değil. Birazcık daha emek istiyor. NCR Game'de zaten bu teknolojiye, bu bilgi birikime sahip gerçekten değerli çalışanları olan bir yer. NCR Game sadece bu tarz iş sistemlerinden ibaret değil.
Evet.
Birçok kullanıcıya hitap edecek özellikleri var.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, bizim bütün sistemlerimiz gaming, gaming ürünler, klavye, mouse, kulaklık, ekipmanlar, bilgisayar bileşenleri tamamıyla bunlara yönelik ürünler. Tabii ki bunların hepsi bizim mağazamızda mevcut ve bunları gelip görebilirsiniz. İzmir'de bulunuyor mağazamız, Bornova EVKA 3'te bulunuyor.
Hı hı.
Hani buraya gelip mağazamızı ziyaret ederek indirimli fiyatlardan, mağazada özel ürünlerden, fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Ayrıyeten bizim simülasyon sistemlerimiz var. Bunları gelip ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Sistemlerimizi ücretsiz bir şekilde test edip Buradan da deneyimleyebilirsiniz. Hani İzmir'de böyle bir şey olduğunu insanların bilmesini istedik biz de.
Mükemmel. Gerekli tüm bağlantılar açıklamalar kısmında mevcut dostlar. Gelip ziyaret etmeniz gerçekten önemli. Çünkü piyasanın çok daha aşağısında çok daha iyi ve güzel konfigüre edilmiş setupları çok daha iyi bir şekilde NCR Game'de toplayabilirsiniz.
Evet.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.